Dostlar herkese merhabalar. Odam bayağı dağınık, kusura bakmayın. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Polonya'da ben biliyorsunuz ayda üç dört defa servis işi yapıyorum. Bütün motorlara ya ayda işte üç dört gün bakıyorum, servisini yapıyorum. Müşterilere verip onlar çalışmaya devam ediyor. Ben de uzun bir süre on beş yirmi gün evde oturuyorum. Patlıyorum gerçekten. Dün bir tane müşterim bana kuryelikte ne kadar kazandığını gösterdi. Uber'de, Glovo'da. Ya ağzım açık kaldı. Bayağı bir değişmiş yani sistem. Ben dört yıl önce çalışmıştım en son kuryelikte burada. İlk geldiğim zamanlar. Dedim ben de başlıyorum kuryeliğe. Vallahi gittim malzemeleri aldım. Gittim şöyle interkom aldım arkadaşlar. Bu kaskım için. Markası Cardo. Bayağı bir interkommuş. Biz daha önce interkom falan kullanmıyormuşuz. Yani bu Cardo'yu aldım. O ses kalitesi, konuşma şekli falan mükemmel yani. Kaskıma zaten taktım bunu. Gittim bir tane portatif şey aldım arkadaşlar. Ya telefon tutacağı aldım şöyle. Bayağı bir iyi yani. Bütün yani pozisyonlara falan getirebiliyorsunuz. Bayağı bir iyi yani. Kışlık falan. Telefon tutacağı. Sonra gittim elcik ısıtma falan aldım dostlar. Şöyle elcik ısıtma. Şunları takacağım işte. O gaz, gaz koluna falan takacağım. Arkadaşlar dehşet elim ısıtıyor. Bir denedim, elim yandı yani. Tabii full, ya full'e getirmeyeceğiz şey ısısını. Ondan sonra e, bir tane portatif şey aldım. Yani U S B artırıcı aldım. Motora takacağım. Çünkü birkaç tane bir şeyi motora bağlayacağım. Daha da iyi olur, kaliteli olur benim için. Kahve falan hazırladım. Şimdi servise gideceğim. Çocuk beni bekliyor kapının önünde. Onun e, kışlık lastiklerini takacağım arkadaşlar. Şöyle kış, kışlık lastikler aldım. Bomba bomba. Bayağı bir iyi. Burada kar falan yağıyor arkadaşlar. Bu ay kar yağdı. Hiç beklemiyorduk. Sürpriz oldu vallahi hepimize. Ben de üç dört tane karmar lastiği aldım. Kendime de aldım. Müşterilere de aldım. Benim motor, benim motoru da takacağım. Müşterinin motoru da şimdi takacağım. Şimdi ben müşterinin motorunu takarken o adam kurye arkadaşlar. Uzun yıllardır burada çalışıyor. Süper bir konu işte bize. Size de bana da işte. Şimdi gideceğim bir onunla bir üç beş dakika da sohbet ederiz. Yani bu kuryelikle ilgili işler nasıl gidiyor. Onlardan bilgileri alırız, motorunu hallederiz. Ben de yarın ya da evvelsi gün kuryeliğe başlayacağım. Arkadaşlar iki günde bir veya her gün kuryelikte neler yaptığım videosunu çekeceğim. Canlı canlı. Siz de o an görürsünüz Kenan ne kadar kazanıyor. Hani kendimi geliştirme bir nevi ve ben şu an para toplayacağım. Bakalım ne kadar para toplayacağım bir ayda, iki ayda, üç ayda. Çünkü şu an ay, yani haftalık kazançları <laughs> gördüm, şok oldum. Yani gerçekten çok iyi kazanıyorlarmış. O da kış olduğu için tabii. Yazın iş yok kuryelikte. Neyse ben bir servisime gideyim. Bir kahvemi içeyim. Çocuk bekliyor. Serviste hemen görüşürüz. Bekleyin.
Dostlar herkese merhabalar. Şu an garaja geldim. Valla müşterinin tekerini falan değiştirdim. Onun her şeyini hallettim ama kameraya çıkmak istemedi. Bilmiyorum niye çıkmak istemedi. Ee, biraz utangaç galiba kendisi. Bayağı utangaç. Neyse ben neler yaptım kendi motoruma. Arkadaşlar ben bu motoru kullanacağım. Yani bu hafta kuryeliğe başlayınca. Hemen size söyleyeyim. Motorun şu elcik kısmı var ya. Zaten biliyorsunuzdur. Şöyle kamerayı net tutacağım. Şuraya bir tane elcik kısmı taktım. Şu e, ekstra şuraya böyle bağlanıyor. Şuraya şu gaz gaz koluna. Aynen şuraya taktım. Zaten şuradan direkt fişini kopardım mı bu bitiyor. Arkadaşlar şunu taktım. Şöyle motoru çalıştırayım. Hatta çal- çalıştırmayayım. Şuraya uzunca basınca dostlar. Evet şimdi çalıştı arkadaşlar. Şöyle kırmızı yanarsa burası seksen dereceye kadar ısınıyor. Burası yani ateş gibi oluyor gerçekten, az önce denedim. Yeşile şeye, maviye basarsanız elli derece, yeşile basarsanız otuz derecede yanıyor. Hemen yanına da arkadaşlar şöyle ya U S B'li şey taktım. Ekstra şu telefonu şarj etmek için. Motorun kendi şeyinde var şurada ama şu ya U S B daha da hızlı şarj ediyor, baktım. Hızlı, bayağı hızlı şarj ediyor telefonu. Ekstra yanına taktım şöyle fişleri, e, aküye, aküye geçirdim. Şimdi bu, bu fişleri yok edeceğim buradan. Ama yani burada dursa da olur da sonuçta buraya ben ya rüzgarlık takacağım bir tane. Neyse şunu şöyle bir kap- kapatalım. Yağmur falan gelmesin. Kapattık, yanına takmıştım. Bakın şimdiden bak yeşil en, en düşük moddadır. Şimdiden ateş gibi oldu. Bayağı iyi oldu. Şunu kapatalım. Şimdi ben ekstra şunu da takacağım arkadaşlar. Şu yağmurluk su, su falan geçirmiyor. Şunu da takarsanız şey olur yani, e, içi hamam gibi olur yani. Bayağı bir sıcak olur içi, güzel olur yani. İpi dolaştı. Tek elle zor oluyor vallahi. Vallahi bütün önlemleri almaya çalışacağım. Çünkü hava burada var ya, yemin ediyorum çok soğuk arkadaşlar. Şunu da takarsan zaten bu yağmurluk yani su falan geçirmiyor. Şunu da açarsan bunun içi vallahi hamam, bildiğin hamam gibi olacak. Çünkü niye? Bakın dostlar saat şu an üç buçuk. Bakın öğlen saat üç buçuk. Hani Avrupa'da diyorlar işte saatleri niye geriye almıyorsunuz? İşte okula karanlıkta gidiyoruz falan. Hani onlara da cevap veririm. Burada biz sabah kalkıyoruz, karanlık. Sabah saat sekizde güneş başlıyor. Yani aydınlık saat sekizde başlıyor. Öğlen saat üç, üç buçukta hava böyle oluyor işte. Yani şu an burası var ya buz gibi şu an. Size anlatamam. Gerçekten buz gibi. Şu an donuyorum. Motor montu var. Motor şeyi var ya altında. Bir de ceket giydim. Yine hava soğuk yemin ederim. Yani hava buz gibi. Saat üçte burada hava kararıyor. Ben, ben de işte Allah az daha düşüyordum lan.
Vallahi verilmiş sadakam varmış. Hemen çayımı içeyim şöyle arkadaşlar. Yani ben bütün önlemimi aldım şu an. Hani amaç yani konforlu çalışayım. Çünkü konforlu çalışmasan bu işi yapamazsın. Çok çok zor yaparsın yani. Kam- ya kameraya da elle tutuyorum, kusura bakmayın. Biraz saçım maçım dağınık çünkü çalıştım az önce, artık idare edin yani. Dediğim konforlu bu işi yapmazsan gerçekten para falan kazanamazsın. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Hangi iş olursa olsun onu en iyi şekilde yapacaksın. Konforlu yapacaksın. Ben şu an dikkat ediyorum bu Varşova'da, Polonya'da. Abi kimse böyle el mel ya ısı, ya işte ısıtıcısı falan takmıyor. Şöyle yağmurluk takmıyor. Adam gibi şunu şöyle portatif bir şey takmıyor. Bak ne kadar portatif yani. Şunu az önce taktım. Gerçekten yani istediğin yere doğru şey yapıyorsun. Şöyle duruyor. Katlıyorsun. Çeviriyorsun. Yatay duruyor. Yani istediğin gibi uzatıyorsun. on numara yani şunu. Ya adam şuna bile para harcamak istemiyor şunlara. Adam şu ısıtıcıyı almak istemiyor. Yolda giderken hava şu an eksi dört, eksi beş derece burada. Türkiye'de hava on beş yirmi derece. Hava güzel. Ama burada gerçekten çok soğuk yani. Adama diyorum bak bunu al. Yani şey yap. Böyle konforlu sür, daha daha da güzel paket atarsın. Daha çok para kazanırsın. Adam yok diyor abi ben ona nasıl para vereyim? E sen daha ona para veremiyorsan kendi işine saygın yok. Nasıl sen bu işi yapacaksın güzel bir şekilde? Ne kadar işin konforlu olursa o kadar uzun yaparsın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, ben şey de bir tane benim yağmur şeyim var, rüzgarlığım var. Buralar hep dağınık artık, kusura bakmayın. Arkadaşlar şöyle benim rüzgarlığım da var. Motora bunu da kapatacağım. Oo, bildiğin araba gibi olacak yani. Şöyle şuraya koyayım kamerayı. Şöyle dursun mu? Aynen. Şöyle dursun işte yani. Arkadaşlar bildiğiniz araba gibi olacak. Şöyle rüzgarlıkla şunu kapattığımız zaman zaten elcik ısıtmamızı, her şeyimizi taktık. Bunu da kapatırsak on numara beş yıldız. Ne oldu? İşini konforlu yaparsın, daha çok para kazanırsın. Ama sen bunlardan feragat edersen, bunlara para mara harcamazsan, Allah kusura bakma, sen bu işi hiçbir zaman yapamazsın adam gibi. Ben herkese söylüyorum yani şunu güzelce bir yapın kardeşim. Motora güzelce bağlayın. Bak bu sizin hayatınızı daha konforlu hale getirir. Kış zaten motorun üzerinde hava soğuk. Şunları da ekleme yaparız. Motorun üzerindesin, hava soğuk yani. Kendine acımıyorsan Kendine saygın olacak ki işi güzelce yapasın. Kendine saygın olmasa bu işi hayatta güzel bir şekilde yapamazsın kardeşim. Bak, böyle yapacaksın işte. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. İnternetten beş yüz zloty'ye al- alıyorsun ya. Adama diyorum beş yüz zloty abi fiyatı. Git al diyorum kendine bir tane. Yok abi yok. Adam almıyor yani. Şunu almak istemiyor. Halbuki şunu kullandığında araba gibi sıcak olacak yani gerçekten. Arkadaşlar ben hemen şunu bağlıyorum. Bağlama bitsin hemen geri, geri dönüyorum. Evet dostlar, motorum bitti. Şöyle rüzgarlıkları taktım kenara. Şöyle elcikleri taktım. Şeylerin üzerine. Vallahi rüzgarlık her tarafı kapattı motorun. Vallahi on numara beş, beş yıldız. Daha, daha ne olsun Allah aşkına. Daha ne olsun? Bak şunun içine giriyorsun. Abi on numara işte. Yani bana ben soğuk havada falan çalışamıyorum deme yani. Avrupa zaten çok soğuk Türkiye'den. Kat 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 çok soğuk. Yani ama işte aklını kullanırsan, işte şöyle sistemler takarsan elcik ısıtma. Bakın içi yünlü. İçi yünlü. on numara. Bir de elciyi açarsan ısıtmasını, için bildiğin elin hamam gibi yani içeride. Hatta eldiven takmana bile gerek yok. Zaten eldiven takmana gerek yok. on numara her şey. Şuradan direkt anahtarı falan sokuyorsun. Şurada torpido var zaten. on numara vallahi gerçekten süper bence. Gerçekten ben çok beğendim şu an. Her şey yolunda, her şey güzel. on numara. Bu şekilde her yerini kapatırsan motorun, kendine de güzel bir şekilde giysi alırsan, motor, motor montu olsun benim için de. Şöyle ben kendimi göstereyim. Sonuçta Avrupa'da çalış. Çalışacaksan bunları yapmak zorundasın. Şöyle göstereyim. Motor montu aldım dün kendime. Yani çok pahalı değil arkadaşlar bunlar gerçekten. Şu motor montu aldım. Gerçekten bu bile bayağı sıcak zaten. Korumasını falan çıkartmadım. Şurada korumaları var. Metaller var şurada dirseklerin içerisinde, sırtımda. Şu önümde, şuralarda metaller var. Çıkartmadım. Kaza falan yaparım, Allah korusun, hiç gerek yok. Yani bunun da içine termal tight, termal tight aldım. Onu da hemen göstereyim. İçinde termal tight var arkadaşlar. Yani bu bayağı sıcak tutuyor gerçekten içlik. Yani bu konuda parama hiç acımadım gerçekten. Çünkü bu işi yapacaksam iyi de parası var şu an, kazançları bayağı bir iyi. E yani niye yapmayalım? Niye yapmayalım? Akşama kadar evde duruyorum zaten servis işi bitince.
Şöyle bu, bu kocuğu da ekstra aldım soğukluk için. Zaten bu yağmur da geçirmiyor. Bayağı sıcak zaten bu da. Gece bu parlama da yapıyor. Işık vurdum parlıyor zaten montum. Kaza falan Allah korusun. Eldiven falan almadım. Eldivene gerek yok. Zaten elcik taktım. Bir de ısıtma taktım içine. Ve bir tane daha bir şey aldım. O da evde unuttum onu göstermeyi. Çorap aldım arkadaşlar. Çorap da bataryalı. <laughs> Çorabın da bataryası var. Onu da şarj ediyorsun. sekiz saat çorabın kırk ile altmış derece arası dayanabiliyor. Onu da test ettim bir gün boyunca. Ayağım cayır cayır yanıyor gerçekten. Onu zaten videonun başında galiba söylemiştim, hatırlamıyorum. Çorabı da yani elektrikli çorap aldım. Elektrikli elcik aldım. Motora şunu taktım, yani kışlığı taktım motora her tarafına. Motor komple kapandı zaten şöyle güzel bir şekilde. Yandan göstereyim. Hatta şöyle bir belki motorun üzerine bineyim. O şekilde daha iyi anlarsınız inşallah. Bugün tripodum yok arkadaşlar. İdare edin artık. Yani gerçekten çok zorlu şartları size video çekiyorum. Gör, görünüyor mu? Bayağı zorlu şartları çekiyorum artık. Yani bir beğeni atın arkadaşlar. Motorun üzerine oturalım, oradan bakalım nasıl oluyor. Vallahi arkadaşlar bayağı bir iyi gerçekten. on numara, her tarafı kapattı. on numara. Elciklerim de ısıtmasını açarsam bir deneyelim şöyle. Işığı kapatalım. Elciklerin ısıtmasını açalım. Bir deneyelim. En, en yüksek ısıya verdim. Yani abi üşümesin ya. Yani bir nevi araba yani. Arabanın konforu. Bakalım elciklere. Elcikler anında ısındı. on numara. Gerçekten on numara. İyi ki almışım bu elcikleri. Şu an ellerim abi bayağı sıcakmış. Wow, elim, elim yanıyor şu an. Çok güzel. Ya abi yok abi, her şeyi konforlu yapacağım. Gerçekten. Her şeyi konforlu yapacağım. Rüzgar, yağmur bak tamamen kapattı her tarafımı. Bu şekilde Avrupa'da çok rahat çalışırsın. Çok rahat çalışırsın. İyi para var yani gerçekten. Oo! Abi çok sıcak şu an ya. Ellerim falan var ya, çok sıcak şu an.
Bak işte ne oldu? Keyif almaya başladım. Keyif almaya başladım işte. İşte böyle yaparsan zaten işten keyif alırsın. Avrupa'ya gelenler de ilk kuryelik falan yapanlar iyi para kazanır bu şekilde gerçekten. Benim dediğim gibi her şeyi tam tam yapsın, güzelce alsın, iyi para kazanır yani. Haftalık şu an dört bin beş bin zloty kazanan varmış. Şimdi müşterilerime baktım hesaplarına. Abi hafta beş bin zloty. Hani öyle böyle değil. Ayda kaç lira yapar? on beş bin zloty. beş, on, on beş, yirmi bin zloty. Tabi on iki saat çalışırsan. beş bin zloty de altı bin lira falan şey altmış bin lira falan yapıyor Türkiye parası haftalık. Ya hadi ben yani üç bin zloty kazanayım hafta. En kötü böyle dokuz saat falan çalışayım. üç bin zloty. üç, altı, dokuz, on iki. Yani on iki bin zloty. O da yüz otuz milyara falan geliyor haftalık. Yani aylık. E ben zaten evde günün çoğunu evde geçiriyorum. Yani oturuyorum, yatıyorum. Çünkü niye? Yani servis işi her gün değil arkadaşlar. Yani müşteriler bir sıkıntı olduğunda geliyor. Ben de motorla sürekli sahada olacağım. Kuryelikte çalışacağım. Baktım mı yani ya bir tane müşterinin sıkıntısı var. Hemen onu garaja çağırırım. Adam garaja gelir, ben hemen şey yaparım, geçerim. Hemen onun servisini yaparım, geçerim. Motorun içine de malzemeler koyacağım. Böyle patlak malzemeleri. İşte şöyle kayış mayış koparsa birisinin şöyle kayışları falan koyacağım motora ki yedekte dursun. İşte matkabı falan koyacağım. Şey matkap diyorum, ne matkabı ya? Şunun adı neydi artık? Makine ama unuttum şunu artık. Şöyle makineye falan koyacağım. Anahtar takımını falan komple koyacağım. Baktım müşteri beni arıyor. Abi kayışım koptu, teker patladı. Gel hemen gel. Hemen sahadayken ona da yetişirim. Bu şekilde aynı anda servis işi, aynı anda motor kiralama işi, aynı anda kuryelik işi. Vallahi bilmiyorum. Gerçekten bayağı bir yoğun bir sürece giriyorum ve aynı anda size de her gün video çekeceğim. Yani bir takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir beğeniye basalım lütfen. Lütfen. O kadar emek veriyorum. Bir, bir beğeniye basın arkadaşlar. İzleyenler beğeniye bassın. Tamam. Arkadaşlar benden bu kadar. Ben şimdi motorumu alıyorum. Her şeyi hazırladım. Şimdi ben bir evime gideyim. Tamam. Bir duşumu falan alayım. Yemeğimi yiyeyim. Bir motorla bir test ya sürüşüne çıkacağım. Böyle birkaç yere falan gideceğim. Isıtmayı hepsini açacağım. Isıtmayı kapattım değil mi? Bu direkt aküye bağlı ya. Isıtmayı kapa kapatmazsan aküyü bitirir vallahi. Neyse. Ben bir test sürüşüne çıkayım arkadaşlar. Artık yavaş yavaş kuryelikte her gün video atacağım, merak etmeyin. Ne kadar para kazanacağım hepiniz zaten göreceğiz. Tamam. Hadi şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Tekrar hemen kuryeliğe başlarken görüşürüz tekrardan. Hadi güle güle.